Selam herkese. Bu videoda Boya markasının mikrofonunu aldık. Onun kutu açılışını ve tanıtımını yapacağım. Ürünü Amazon üzerinden aldım. Aldığım linki de açıklama kısmına bırakacağım. Mikrofonumuzun modeli BY PM500 Boya'nın USB mikrofonu. USB A çıkışlı bir mikrofona sahibiz. Şimdi kutu açılışını yapacağım. Kapağını açıyorum. 2 adet Boya sticker'ı çıktı. Burada garanti belgesi tarzında bir belgemiz var. Burada bir adet kullanma kılavuzu göndermişler. Ben de kutuyu yeni açtığım için bilmiyorum. Ve bir sünger yapı karşılıyor beni. Şu şekilde süngerin içerisinde kabloları görüyorum. İki kısmı da tip C girişli. Diğer bir tanesi de bir tarafı USB A, bir tarafı da yine tip C girişli. Şimdi mikrofonu çıkartıyorum. Bir adet kokmasın diye bunu göndermişler. Ve mikrofonun oldukça ağırlığı da 1 kilo, 1 kilodan fazla da olabilir tahminimce. Şu an görmüş olduğunuz gibi Boya mikrofon elimde, siyah bir ürün. Buraları bayağı böyle dolgun ses geliyor. Burada gördüğümüz gibi konuştuğumuz kısım var. Burada sağa ve sola hareket edebiliyor. Burada bir platform var. Platformundan ayrılmıyor bu şekilde. Ancak şurada çevirme yerleri var. Tahminimce buralardan söküp çıkarabiliyoruzdur. Şunu şöyle çevirdiğim zaman böyle karşılıklı ters şekilde çevirdim. Evet, daha da sıkılaştı. Demek ki buradan gevşetip sıkılaştırabiliyoruz. Hemen şöyle üstüne bakalım. Burada pattern tuşu var bir tane. Burada da bir tane ayarlamamız için bir buton var. Sağa ve sola ses seviyesini değiştirebileceğimiz bir şey. Şimdi takıp çalıştıralım. Şu anda ben bu video kaydını laptopumun üzerindeki mikrofondan yapıyorum. Herhangi bir mikrofon takılı değil. Şimdi bu sevimli arkadaşı takıp bakalım ses nasıl alıyormuş, ses nasıl veriyormuş. Hep birlikte onu test edelim. Omnidirectional ve cardioid özelliğe sahip. Yani sesinizi buradaki pattern butonundan yapacağız. Cardioid ya da omnidirectional alması için buradaki butona bastığımız zaman buradan ses alışverişini değiştirebiliyoruz. Yani şu demek, omnidirectional'da işte atıyorum mikrofonun her yerinden ses alıyorken cardioid'de sadece bu konuştuğum seviyeden alması gerekiyor. Mikrofonu takmadan önce şunu da söyleyeyim. Muhtemelen tip C, tip C iki taraf için de aynısını vermiş. Ayrıca şu ayrıcalık da güzel olmuş. Eğer tip C girişiniz yoksa tip A çıkışını da takabiliyorsunuz. Bunu göndermeleri güzel olmuş. 2 metreden fazla bir kablo uzunluğu var. Tip C kısmını mikrofona takacağım şimdi. Mikrofonun altında bir adet sabitleme yeri var. Kulaklık çıkış yuvası var ve tip C girişi var. Şimdi tip C'ye takıyorum. Bilgisayarıma mikrofonu taktım ve ışığı da yanmaya başladı. Ses alışverişini kontrol etmek için videoyu da durduracağım şimdi.
Evet, şimdi mikrofona konuşurken mikrofonun Işığı yanıyor. Şu anda kardioid ışığı yanıyor. Yani şu anda konuştuğum zaman bu taraftan alması lazım. Çevireceğim sizlere mikrofonu. Şu anda almaması lazım sesi. Kendi tarafıma çevirip patern tuşuna bir kere basıyorum. Şu anda her taraftan alması gerekiyor diye tahmin ediyorum. Konuşmaya devam edeceğim. Mikrofonu da bu sırada çeviriyorum ve sesleri alıp almıyor mu? Onun pratiğini, uygulamasını, tatbikini yapmış olacağız. Bu şekilde ses seviye ışığına bir kere basıyorum ve konuşmaya mavi butona bir kere daha basıyorum ve sesimin aldığını düşündüğüm için konuşmaya devam ediyorum. Evet, Omnidirectional modundayken böyleydi. Omnidirectional modundayken bir adet de müzik açacağım. Bakalım her yerden alacak mı ve kardioid özellikteyken bir müzik açacağım. Bakalım oradan da alacak mı seslerimizi. Şu anda mikrofonu çevireceğim. Her yerine döndürüyorum. Sesin geldiği seviye hemen hemen 30 santim falandır o mesafe. Şimdi kardioid'i alıyorum özelliği. Kardioid'i aldım. Sadece tek taraftan alması lazım. Şu anda alması lazım mesela. Yeter bu kadar. Vadilendik. Şimdi artık bakalım nasıl seslerimizi almış, nasıl almamış, ona göre bir değerlendirme yapalım. Boya markasının BY PM500 mikrofonunu inceliyorum. USB kablosunu değiştim. Şu anda tip C giriş ve tip C çıkış kablosuyla beraber denemeye başlayacağım. Az önce bir müzik denedim. Müzikten sonra videoyu kapadım. Müziği dinledim ve müziği almadığını gördüm. Yani konuşmada müzik burada açıkken gayet güzel alıyor ancak müziği almadığını duydum. Demek ki başka cihazlardan çıkan sesleri almama konusunda hassasiyeti var. Şunu söylemek istiyorum. Fifine A6V modelini de bir önceki videoda yüklemesini onun yapmıştım. O mikrofonun ses alışını ve dinlediğimi daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Onda şöyle bir sıkıntı vardı. RGB ışığı sürekli burada yanıyor ve kapatamıyorsunuz. Ya bu da gece oyun oynarken ya da herhangi bir kitap okuma ya da seslendirme yaparken rahatsız edecek boyuta geliyor. Denedim, memnun kalmadım, iade ettim, onu da söyleyeyim. Bunda herhangi bir görsel akış, görsel bir kafa karıştırıcı bir şey yok. O yüzden bunu tercih ettim. Ancak onun ses performansı biraz daha iyi gibiydi. Şu anda bu sesleri muhtemelen düzenlemek gerekecek. Şu anda konuşmamı kardioid özellikten yapıyorum. Omnidirectional'ı alacağım şimdi. Bir kere bastım. Omnidirectional'dayım. Şunu söylemem gerekirse Şu anda konuşmayı yapıyorum. Buradan bastık, öğrendik ki kırmızı ışık yandığı zaman sesimizi almıyormuş. Ancak buradaki bu tekerleği çevirdiğimiz zaman bize herhangi bir uyarı vermiyor. Yani 3 tur sonrası burada kilitlenmiyor. Sonsuza kadar dönüyor. Şu anda Omnidirectional modda mikrofonun biraz da olsa tepe ve arkasındayım. Bunu konuşurken ikinci maddede şunu fark ettim. Uzun bir süre ortadaki butona basın diyor ve farklı renge dönecek diyor. Hemen bir basalım. Şu anda konuşmaya devam ediyorum. Yani burada gain control demiş, purple light yanıyor demiş. Headphone volume control diyor. Yani biz headphone falan takmadık şu an. Çünkü benim kulaklık girişim 3,5 mm jack değil. Ancak bunun altında 3,5 jack girişi olduğu için onu takıp belki de denenmesini istiyor. Ancak tekrar biz mavi moda geçelim ve mavi moddan devam edelim normal konuşmamıza. Buradaki dalga dümeni çeviriyoruz da yani bunu niye çeviriyoruz ben anlamadım. Muhtemelen o Purple Light'a geldiği zaman oradaki ses seviyesini ayarlamak içindir. Şöyle de bir şey olabilir. Şu an mesela Fine'da vardı. Konuştuğunuz zaman üzerindeki amfiden sesin giriş çıkışını azaltıp yükseltebiliyordunuz. Bunda yoksa peki ne yapacağız? Yoksa şunu yapabiliriz. Windows'a girip ses ayarlarından mikrofonun giriş çıkış ses seviyesini azaltıp aşağıya yukarıya oynayabiliriz. Video kaydına devam ederken bir de yanlardaki şu vidacıkları şöyle gevşetme vasıtasıyla sağa ve sola çeviriyorum. Ve mikrofonu bir de elime alıp uzaklaşacağım şimdi. Bakalım böyle yayın yapar gibi, sahne mikrofonu gibi de kullanılabiliyor mu? Çıkardım kendi muhafazasından, yerinden. Ayağa kalktım. Kablosu da epeyce var. 2 metre mesafesinde var. Kıymetli izleyenler, şu an sunum yapıyor gibi sizlere video çekiyorum, video kaydı alıyorum. Bu mesafede de 2 metrelik kablo boyunda bu kadar bir mesafede gelebildim yani. Bu şekilde elime aldım. Çok da ağırlığı yok. Belki standın ağırlığı vardır. Zaten eğer ayakta kullanım yapacaksanız bunu başka bir uzatma kablosuna takıp standı almayın. Benden size tavsiye. Da böyle ağır da durmuyor açıkçası. Onu da söyleyeyim. Kullanılabilir. Omnidirectional moddayken bir parça çalmaya çalıştım. Bakalım sesi alacak mı acaba? Onu da merak ediyorum bağlamada. Videomuz bağlama videosu değildi ancak mikrofonu test etmek istedim. Acaba akustikte de ya da çalmak isteyen arkadaşlar için yardımcı olur mu, bir faydası dokunur mu diye, bunu iyi alıyor mu diye denemek istedim. Umarım almıştır diye tahmin. Boya marka mikrofonumuzun kutu açılışını ve bilgisayara takıp çalıştırma işlemini yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Umarım iyi yapabilmişizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.